Trabzon Üniversitesi'nde kantine doğru yürürken kargaların sıra dışı hareketliliği dikkatimi çekti. İlk başta yerde bir yılan ya da başka bir hayvan var sandım. Çünkü kuşlar genellikle tehlike anında böyle yoğun sesler çıkarır. Ancak sesler giderek daha tehditkar hale gelince durup etrafa baktım ve o an her şey netleşti. Küçük bir karga yerde tek başına dolaşıyordu. Görünüşe göre ya düşmüştü ya da henüz uçamıyordu. Bir kişi ona yaklaşınca etraftaki yetişkin kargalar adeta kıyameti kopardı. Arada bana sorti yapanlar bile oldu. Bu görüntüler kargaların inanılmaz sosyal ve korumacı doğasının açık bir göstergesiydi. Ailelerinden birine bırakın dokunmayı, yaklaştığınızda dahi birlikte savunmaya geçiyorlar. Doğanın bu güçlü refleksini kaçırmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Neyse, bir gaga yemeden hemen ortadan kaybolayım.